Galatasaray son maçında nefes kesen bir mücadeleye çıktı. Karşılaşma boyunca çekişmeli anlar yaşandı. Maçın ilk yarısı büyük bir heyecanla takip edildi. Her iki takım da gol arayışında etkili pozisyonlar yakalamaya çalıştı. Maçın kaderini ise video yardımcı hakem yani V A R sistemi belirledi. İkinci yarıda yaşanan bir pozisyon sonrasında V A R devreye girdi. Hakem, V A R odasından gelen uyarı üzerine pozisyonu tekrar izledi. Yapılan inceleme sonucunda Galatasaray lehine penaltı kararı verildi. Bu karar rakip takım taraftarlarının büyük tepkisine neden oldu. Topun başına geçen Victor Osimhen penaltıyı gole çevirerek takımını öne geçirdi. Osimhen attığı bu golle maçın yıldızı olmayı başardı. Nijeryalı golcü karşılaşma boyunca sergilediği performansla da göz doldurdu. Hızı, tekniği ve bitiriciliğiyle Galatasaray adına önemli bir silah oldu. V A R kararı maç sonrasında da tartışılmaya devam etti. Galatasaray taraftarları kararın doğru olduğunu savundu. Rakip takım taraftarları ise hakemin yanlış karar verdiğini iddia etti. Sosyal medyada da bu konu hakkında çok sayıda yorum yapıldı. Maçın sonucu Galatasaray'ı ligde yukarı taşıdı. Takım bu galibiyetle moral buldu ve hedeflerine daha sıkı bir şekilde bağlandı. Gelecek maçlarda da Osimhen'den beklentilerin yüksek olduğu görüldü. Galatasaray zorlu bir dönemden geçiyor. Takımın bu sezon hedeflerine ulaşması için her maçını kazanması gerekiyor. Gelecek maçlar Galatasaray'ın kaderini belirleyecek. Teknik direktör ve oyuncular taraftarların desteğine ihtiyaç duyuyor. Birlik ve beraberlik içinde hareket edilmesi halinde Galatasaray başarılı bir sezon geçirebilir.